Basınımızın değerli temsilcileri,
Kimsesizlerin güvencesi, günün siyasetin önderi, eden günümüzün Kayı Bey'i, Türkmen Bey'i.
Buradan bir kere daha 30 Ağustos Zafer Bayramımızı, bütün milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Bazı siyasetçiler ya da siyasi partiler bilerek terör örgütünün temsilciliğini yapıyorlar, sözcülüğünü yapıyorlar. Türkiye'de hem PKK'nın hem DHKPC'nin hem de mecliste partileri var. Bunların azılı terör örgütü olduklarını hepimiz biliyoruz. Bunlar zaten o terör örgütlerinin talimatıyla kuruldular. Onlardan ayrı düşünmeleri, onlardan farklı bir tavır göstermelerini zaten beklemiyoruz. Ve inanıyoruz ki hukuk bunun gereğini yapacak. Anayasa Mahkemesi ve terörün partisi olmaz. Ama diğer taraftan bazı siyasi partilerimiz sırf oy kaygısıyla, sırf iktidarı ele geçirme kaygısıyla terör örgütlerinin partisiyle ilişkiye girerlerse, bunları bir meşru parti olarak görüp bir takım ilişkiler kurarlarsa, birliktelikler meydana getirirlerse, onlar işte vatana, millete, devlete, tarihe, gazilerimize, şehitlerimize ihanet etmiş olurlar. Sultan Alparslan'a da ihanet etmiş olurlar. Selahaddin Eyyubi'ye de ihanet etmiş olurlar. Mustafa Kemal Paşa'ya da ihanet etmiş olurlar. Afganistan'la bizim ilişkimiz, tarihimiz sadece Cumhuriyet'in kurulduğu ya da hemen onun öncesindeki Osmanlı dönemiyle başlamaz. O coğrafyayla, o tarihlerle bizim ilişkimiz ta İslam'la müşerref olmamızdan itibaren başlar. Oralarda dönem dönem Türk devletleri kurulmuş. Zaten bölge tamamen İslamiyet'e girmiş. Onun için biz orayı hem soydaşlarımızın hem dindaşlarımızın, yani kardeşlerimizin ülkesi olarak görüyoruz. Pakistan'ı hangi gözle görüyorsak Afganistan'ı da aynı gözle görüyoruz.
Onun için Afganistan'ın başında kim olursa olsun, Afganistan'ı kim yönetirse yönetsin, bizim Afganistan'la, yani Afganistan halkıyla, Afganistan milletiyle, Afganistan vatandaşlarıyla ilişkimizi kesmemiz diye bir şey söz konusu olamaz. Burası Türk İslam dünyasının bir yönüyle merkezi ve kalbidir. Onun için herkes buraya geliyor. Onun için herkes buradan yardım istiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti fiili müdahale de dahil olmak üzere her türlü tedbirini almalı, önlemini almalı ve gereğini yapmalıdır. Baştan bunları engellemek için elbette Afganistan'ı yöneten Taliban dahi olsa elbette bununla da diplomatik ilişkilerinde kesmemelidir ve Taliban için değil, Afgan halkı için, Müslüman Afgan halkı için oraya her türlü desteği vermelidir. Kabil Havaalanı'nın işletilmesi de dahil olmak üzere. Elbette ki Taliban'ın ortaya koyduğu görüntü, uygulamalar bizi taktı, bizim onayladığımız şeyler değil. Bir kere Müslüman, ki bunlar Müslümanlık adına hareket ediyorlar. Sözde İslami gruplar ama biz bizim inancımıza göre, bizim İslam anlayışımıza göre bunların yaptıklarının çoğu şeyin İslami değil. Dolayısıyla bunu onaylamıyoruz. Bunun karşısındayız. Özellikle kadınlara karşı yapılan muameleyi kökten reddediyoruz. Kadın da erkek gibi bir insandır ve bütün hakları Yüce Rabbim tarafından verilmiştir. Allah tarafından verilen hakları da hiçbir kulun almasını kabul etmiyoruz. Reddediyoruz. Tabi bir de gelen mülteciler var. Kaçak yollarla gelen göçmenler var. Burada da yine açıkça söylüyorum. Türk soylu olanları elbette önceleyeceğiz. Bunları biz ülkemizde belli noktalarda, doğuda, güneydoğuda, oralarda belli merkezler oluşturarak, kamplar oluşturarak, tampon bölgeler olarak tutacağız. İçerilere gönderilmemesi gerekir. Ve Afganistan huzura kavuştuktan sonra da kendi ülkelerine dönmesi gerekir. Bu sene yüz yüze eğitim konusunda hem hükümet hem Milli Eğitim Bakanlığımız kararlılar. Biz de bunu destekliyoruz. Bu kararı destekliyoruz. Aşı karşıtlığının önüne geçerek buradan siyasi rant elde etme peşinde olan siyasetçilerimiz ortaya çıkmaya başladı.
Ya kardeşim, akıl var, mantık var, bilim var. Şimdi bu gibi konularda bizim ahkam kesmemiz hiçbirimizin, siyasetçilerin ya da bilgisi olmayan vatandaşlarımızın doğru olmaz ki. Bilim ne diyorsa, bilim insanları ne diyorsa, tıp ne diyorsa, tıp insanları ne diyorsa ona uymamız lazım. Devletimiz de şimdi buna göre kararlar alıyor. Haftada 2 kere PCR testi zorunluluğu getirilmiş. Şimdi bana diyorlar ki Sayın Genel Başkanım buna karşı bir açıklama yap. Hayır, tam tersini yapıyorum. Diyorum ki 1. Aşınızı olun. 2. Olmuyorsanız o zaman PCR testinizi vereceksiniz. Önümüzdeki seçime büyük ihtimalle yeni bir seçim kanunuyla gidilecek. Yani Ekim ayında meclis açıldığında seçim kanununda bir takım değişiklikler yapılacak. Bununla ilgili Cumhur İttifakı olarak partiler arası görüşmeler sürüyor. Bizim heyetimiz de 2 kere görüştü. Şimdi burada barajın düşeceği, barajın düşmesi noktasında bir mutabakat var. Ama sadece barajın düşmesi tek başına ya da %5'e düşmesi problemi çözer mi? Çözmez. Barajın hiç olmaması lazım. Bir kere bunu ifade ediyorum. Olursa da maksimum %1 seviyesinde olması lazım. Vatandaşa tasarruf et diyeceksin. Efendim ekonomik davran diyeceksin. Ama öbür taraftan 5 partiye her yıl 500 trilyon, seçim olduğunda da 1,5 katrilyon verirsen vatandaş buna itibar etmez. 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 Yani biz ne dedik? Bu partilere dedik ki ya gelin bunu esnafa verin dedik bu pandemi döneminde. Hiçbirisi ağzını açmadı. Hiçbirisi. Hiçbirisi ağzını açmadı. Onu ver, bunu ver, şunu ver diye her gün televizyonda konuşan muhalefet partileri de şu yiğitliği yapamadılar. Ya biz kardeşim hani derler ya, insanın sözüne bakılmaz, işine bakılır. Yani sen konuşuyorsun da sen ne yapıyorsun? O muhalefet partilerinden birisi deseydi ki ya biz bu yardımı almıyoruz, zorda kalan esnafımıza veriyoruz deseydi o zaman samimiyeti görülürdü. Ama samimi değiller. Bir kuruşuna vermediler, bir kuruşunu. Onun için kaldırılsın diyoruz kardeşim. Kaldırılsın. Madem tasarruf, kaldırılsın.
Çak bakalım. Evet. Hangi takım? Maşallah.